Kaç!
Tut.
Buracığım, herkes canlı yayında kardeşim. Herkes canlı yayında.
Ya şuraya geçeceğim.
Biraz da daha iyi.
2 dakika sadece. Sadece 2 dakika. Sadece 2 dakika.
Oğlum düşeceğiz ha vallahi <laughs> iniyorum ben.
Aslan abi. Yanım boş mu?
Yayına giriyoruz 2 dakika.
Şöyle gerçekten milim milim ilerliyoruz şu anda. Oldukça yoğun bir trafik var burada.
Hakan.
Eminönü'ndeyiz şu anda.
Tamam.
Abi direğe dikkat. Bakıyorum.
Direğe dikkat edin beyler. Elektrik direği var beyler. Dikkat. Hayrettin abi.
Sıkıntı yok, ben görüyorum la.
Hakan elden bırakmamak gerekiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Çok az bir süre kaldı Sarayburnu'na ulaşmamıza. Sağda solda her yerde Galatasaraylı taraftarlar şampiyonluğu kutluyor ve burada Galatasaray otobüsüne eşlik ediyor.
Hakan. Hakan.
Oldukça güzel görüntüler var İstanbul'da.
Oto muhabiri, oto muhabiri diyor ki bana ayarlamamış.
Hakan. Video çek 20 saniye.
Yatay mı? Beni de çek lan. Hiç beni çekmedin. Hani beni tutuyordun sen?
Geldim burada canlı yayın yaptım senin işini. Adamı nereden aldım gördün mü Icardi'yi? Icardi'yi lisenin kapısından aldım, otobüsün içine kadar.
Aşkın olayımı verdim ben de ağzından.
Bravo Hakan'ım.
Abi 35 saniye. Elden ele al.
Mükemmel, mükemmel.
Belgesel mi çekiyorlar? Elden ele. İşin ne lan? Çek. Çok. Çok mu?
Direğe dikkat.
Bir de.